Bu parçadan tarihle ilgili aşağıdakilerden hangisine varılamaz? Olayların yaşandığı dönemin eksiksiz gerçekliğiyle aktarılamadığına, dönemlere ayırmanın geçmişi anlatmakta tarihçiye kolaylık sağladığına, tarihin bugünün okuyucusunda geçmişle ilgili bir yorum oluşturabilecek bir anlatıma henüz kavuşamadığına, e, tarihle ilgili bazı unsurların zihinlerde yer alsa da henüz tarih kitaplarına konu olmadığına, e, tarihsel olguların özünün kendisini koruyarak günümüze kadar gelmeyi başardığına. Tarih belirli süreklilikler ve kırılmalarla birlikte şekillenir. Teoride ve kavramsal düzeyde netleşmiş görünen bu süreklilikler ve kırılmalar kronolojik tarih anlayışının biraz dışına çıkarak baktığımızda bir dizi iç içe geçişlerle birlikte vardır. Tamam. Onun için geçmişte yaşanan tarihe mal olmuş olaylar kitaplarda çok net, belirgin ve başı sonu öngörülmüşken yaşandığı dönemi itibariyle oldukça karmaşık ve kayıt altına alınması imkansız süreçleri barındırır. Yani burada şunu söylüyor arkadaşlar. E, tarihle ilgili bazı unsurların zihinlerde yer alsa da henüz tarih kitaplarına konu olmadığı, değil mi? Yani kayıt altına alınması imkansız süreçler. Yani şu ifade beni şöyle Denizli şıkkına götürecektir. Bu karmaşık süreci daha iyi anlamak için belirli dönemselleştirmelere, sürekliliklere ve kırılmalara odaklanmak oldukça pratik bir yoldur. Yani dönemlere ayırmanın, değil mi? Dönemselleştirme diyor. Dönemlere ayırmanın geçmişi anlatmakta tarihçiye kolaylık sağladığına Bursa şıkkında eliyoruz. Süreklilikler kendisini geçmişten günümüze atabilmeyi başarabilmiş unsurlardır. Tamamıyla biçim değiştirmeden her çağa hitap etmeyi becerebilmiştir. Başka bir deyişle geleneğe dönüşmüştür. Tarihin belirli bir aşamasında kendisini var eden özünü, özü kaybetmemiş ve bu özü bugünün şartlarında ifade edebilecek bir dili üretebilmiştir. Bugünün şartlarında ifade edebilecek diyor, değil mi? Evet. Yani tarihsel olguların özünün kendisini koruyarak günümüze kadar gelmeyi başardığı. Yine devam edelim. Sürekliliğe konu olan unsur geçmişin bir köşesinde kalmamıştır, keşfedilmeyi beklemektedir. Daha naif bir şekilde ifade edecek olursak insanların zihninde nostaljik bir öge olarak konumlanmamıştır. Geçmişin herhangi bir anına sıkışmamış, insanların zihninde bugüne dek gelmiştir. Bu da beni Edirne şıkkına götürecektir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi şuraya baktığımızda e, teoride ve kavramsal düzeyde netleşmiş görünen bu süreklilikler ve kırılmalar kronolojik tarih anlayışının biraz dışına çıkarak baktığımızda bir dizi iç içe geçişlerle birlikte var olur. Biraz dışına çıktığı için e, eksiksiz ve gerçekçiliğiyle aktarılamadığı demek istiyor arkadaşlar. Adana şıkkını da eliyoruz. E, tarihin bugünün okuyucusunda geçmişle ilgili bir yorum oluşturabilecek bir anlatıma henüz kavuşmadığıyla alakalı bir şey yok. Cevabım C.